Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte en komik TikTok videolarını izleyeceğiz. TikTok'ta böyle cringe, saçma sapan, adı komik olan videoları izleyeceğiz. Aslında komik değil ama adı komik videolar olarak geçiyor. Bunları izleyeceğiz. Bakalım ne olacak, ne bitecek, hep birlikte göreceğiz. Video geçmeden önce aşağıdan beni beğenip takip edip video yorum atarsanız çok mutlu edersiniz. Instagram Emir Tarık Ateş bir. Bu serimizin adını da Öl Öl Güldüm yaptık. Öl Öl Güldüm serisinin devamı için beş yüz like atarsanız çok mutlu olurum. Öl Öl Güldüm serisinin devamı için beş yüz like'ı bekliyorum. Hadi daha fazla uzatmadan videomuza geçelim. Gidip görelim şu prensesi. Misafirlikte önüne... <laughs> Allah'ım ya Rabbim ya. Kim bu yavşak? Adama niye yavşak diyorsun? Babası. Adama niye yavşak diyorsun? Tanıyor musun? Önünde Ferrari var, bismillah. Adam el freni çekiyor durmak için ya. Abi bu kadar korkmadan bir şey olmaz lan. Kediye bak. Lan ya. Abi doğalgaz faturaları ne öyle ya? Ne kadar çok para geliyor ya doğalgaza. Gerçekten sizce de öyle değil mi ya? Doğalgaz gerçekten ev kirası kadar doğalgaz geliyor ya. Çok tepki. Aşırı tepkili.
Sokacağım senin midene be kardeşim ya. Bağırsağına da götüne de gireceğim artık ya.
Şaka da baka da. Değil mi? Abi adamsın. Aha aha ne oldu? Her yaz Kur'an kursuna giden çocuklardık. Ne oldu bize, biz neydik? Erzurum dayının kedisi. Adam ço çorba içen kedi varmış ya. Helal olsun ya. Kediye bak ya. O afiyet olsun lan, canım çorba çekti lan. Ben bir çorba içip geliyorum. Çünkü eve para bırakmamıştır. Evlendiğimizde ne güzel, ne güzel yemekler yapardım diyen karım. Niye böyle yapıyorsunuz ya? Abi niye böyle yapıyorsunuz? Abi niye böyle yapıyorsunuz ya? Ayıp, ayıp değil mi ya? Ha, gerek yok yani abi. Gerek yok yani, gerek yok. Adamın neyi var ya? Adamın neyi var? Adam sıkıldı ya. Anlıyorum. Abi namaza giderken bunlar da aklına gelmesin ya. Bunlar da aklına gelmesin ya. Aga be. Ne yapıyorsun aşkım? Duş aldım. Bakayım. Bakayım da yaptım. Yak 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 yak. Nerede abi? Ben kullanmıyorum daha doğrusu ya. Ne sigarası abi? Sigara, alkol içmeyin, içirmeyin. Abi ne yapıyorsun? Baba. Hiç, hiç ya eğilmiyor lan, sen var ya ne çakalsın ya. Ne yapıyorsun ya?
Ulan bu, <laughs> bu nasıl musluk abi? Onun ayarını kısın bari ya. Abi yapılmaz, sakat bırakacaksın adam. Ne yapıyorsun ya? Kardeşim ne yapıyorsun? Lever bir zavallı. Abi zorlama hoca, yürü daha iyi ya. Onların arasına gireceğin yürü daha. Bak tövbe tövbe. Abi ne yapıyorsun? Abi ne yapıyorsun? Lan geç buraya geç. Abi ne yapıyorsun lan? Tövbe estağfurullah. Yok ya, bu seri devam edeceğini zannetmiyorum. Çünkü güldürmüyor ya, güldürmüyor. Gülmedim ya. Gülenler varsa aşağıya yazabilir ama gülmedim. En azından çok fazla gülmedim. Her neyse, bu, bu serinin devamı için aşağıya beğenilerinizi ve yorumlarınızı bekliyorum. İnşallah video hoşunuza gitmiştir. Çok güzel videolar bulamadık ama olsun. Hepinizi çok seviyorum. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.